Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atacağınızı umuyorum. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden sizler için yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını, oğulları Karan'la olan fotoğraflarını video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın arkadaşlar.